New York Moda Haftası'nın geleneksel olarak düzenlediği kırmızı elbise koleksiyonu birbirinden ünlü markaların tasarımlarıyla ünlü simaları buluşturdu. Christie Brinkley ve Rose McGowan gibi ünlü yüzler fizikleriyle modelleri aratmasalar da topuklu ayakkabının azizliğine uğrayan isimlerden oldular. Linda Evans, Tadashi Shoshi tasarımının içinde tam bir balo kızını andırırken Gloria Estefan ise Narciso Rodriguez imzalı tuvaletiyle büyüledi. Christian Louboutin ayakkabıları çoğu kadının en büyük hayali. Kırmızı topuklarıyla tanınan oldukça yüksek olan ayakkabıların bir çifti 1000 dolarlarla ifade ediliyor. Fransız tasarımcı Louboutin ayakkabı sektöründeki 20. yılını kutlamak amacıyla bir imza günü düzenledi.
I revisited my own story or history in a way, but it sort of shows that in those 20 years, there are a lot of elements which have been coming back and forth that I always work on, and it's my love for different things.
Ben kendi tasarım mağazamın tüm ürünlerini tekrar geziyorum şimdi. 20 yıldır tasarladığım tüm ayakkabılar burada. Hep farklı şeylerden hoşlanmışım, onu fark ettim. Biri tabii hep gelip giden o şovgörler, bir diğeri de tıpkı şovgörler gibi olan aslında kuşlar ve tüyleri.
One is the love of girls, showgirls. That's one thing which comes always back and forth.
Birbirlerine benziyorlar da zaten.
Another one is my love of birds and elements of furs and things like that. It's sort of what is linked to showgirls as well.
Louboutin koleksiyonu markanın 20. yılı anısına Paris ve Londra'da 27 Şubat'a kadar sergilenecek. Mart ayından itibaren ise tasarımcının Londra Design Müzesi'nde bir retrospektif sergisi açılacak.